Evet arkadaşlar, geldik BİM'e. Şöyle bakalım da yeni ürünler gelmiş galiba.
Varmış. Köşede de abla. Ha, şurada mı bunlar mı? Ha, şu aydınlatmaymış bunlar.
Şurada sunum tabakları var.
Ha,
Şurada da aynısı.
tilkili aydınlatmaymış bunlar.
Hem büyük kase hem küçük kaseler de gelmiş.
Bak görünümü çok güzel.
Kaplumbağası güzelmiş. Ha.
Ee, şurada da fenerler gördüm.
Bir eve iki tane. Ne yapacağız iki tane?
Almak isteyen olursa. Şöyle fiyatı da altmış dokuz lira.
Kesinlikle benim.
Hemen şöyle gidelim. Şundan almıştım ben, kullanışlı bayağı bir. Almak isteyenleriniz olursa.
Hı, bir de şey.
Ee, burada da fincan askılığı varmış. Aslında alsam mı diye düşündüm ama arkada falan resmi de yok.
Ben bir şey daha buldum.
Burada da büyük tavalar gelmiş. Bunları da almaya niyetim var aslında. Fazla değil, iki tane. Burada da kaseler var. Şurada yağdanlık. Bunlar daha büyük de bunlar biraz daha ince gibi geldi. Burada da su bardakları var. Şunlar da hoş duruyor aslında. Şöyle. Mavi ve kırmızı rengi var galiba. Hemen üstünde de kavanozlar var. Büyükten küçüğe doğru üçlü galiba bunlar. Baharatlık var. Bunlardan almıştık. Kullanışlı ama şuralarda e, sıkıntı oluyor. O yüzden söylemek istedim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz hastaydım. Şimdi iyi oldum çok şükür. Arkadaşlar biraz işlerim olacak. Onları yapacağım. Hiranur'u da şu an görüyorsanız hazırlık yaptık kışa. E, herhalde bunu ebebekten aldık. Uyguna gelmişti. İndirime girmişti. Şöyle kulakları var. Çok hoşuma gitti. Almak istedim ve de oldu. Hiranur biraz uzun olduğu için de uzun almak istedim. üç yaş aldım. İnşallah üç gün sonra da Hiranur'un da doğum günü. Onun için hazırlığımız olacak. O zaman fazla bekletmeyeyim, başlıyorum.
İşlerimi bitirdim. Şimdi üzerimi değiştireceğim. A V M'de konser varmış. Hiranur'u götüreceğim. Ondan sonra geldikten sonra da akşam yemeğine koyulacağım hemen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan şimdi yemeğimizi hazırladık. Onları bir yiyelim. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.